Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere İngilizce bilen kişi ve çevirmen arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Aslında oturup bununla alakalı uzun uzun video yapmak gerekiyor mu diye çok düşündüm. Özellikle günümüzdeki çevirmenlik ve editörlük yapan insanları ve o insanların kapasitesini gördükten sonra bu videoyu yapmak konusunda emin oldum. Burada kapasite kelimesini kullandığımız zaman genellikle insanlar birilerine hakaret edecekmişiz ya da birilerini linç edecekmişiz gibi düşünebiliyor. Lütfen böyle düşünmeyin. Bu sadece kelime olduğu için kapasite kullanıyorum. Öncelikle yüzüm biraz parlayabilir çünkü benim yüzüm geleceğimden daha parlak. Çünkü C vitamini falan sürdüm. C vitamini sürüp güneşin altına çıkan tek enayi de benim bu arada. Her neyse. Bu videoyu başlamadan önce şunu söylememde fayda var. Benim mezun olduktan sonra çevirdiğim bir eser var. O eserin ismini burada vermek istemiyorum. Çünkü yeni baskılarında ismimin yer almamasını söylemiştim yayın evine. Umarım bu söylediğim dikkate alınmıştır. Çünkü yeni baskılarını takip etmedim. Yani yeni baskıda da ismim var mı bilemiyorum. Umarım yoktur. İngilizce bilen insan bıraksın çevirmenler işini yapsın diyemem. Çünkü bu sahtekarlık olur. Çevirmenlik yaptım. Kendimi aklamaya falan da çalışmayacağım. Sadece bu konuda fikirlerimi söyleyeceğim şu an size. Eğer gerçek fikrimi soruyorsanız İngilizce bilen bir kimsenin çeviri yapabileceğine inanıyorum. Fakat bu çevirinin niteliği nasıl olur? Daha ufak beldelerde bilirsiniz eczacılar aynı zamanda doktor gibi görülürler. Hatta bazı hastalıklara çözüm ürettikleri de bilinir. Mesela hatırlıyorum ben çocukken benim kız kardeşim çok iştahsızdı. Ne yapsak, hangi doktora götürsek hiçbir çare bulunamıyordu. En sonunda bir eczacı vardı, ona götürmüştüm. O bir çeşit ilaç hazırlamıştı ve bu ilaç kardeşime iyi gelmişti. Belki psikolojik olarak, belki de gerçekten eczacının tecrübesiyle alakalı bir durumdu bu, bilemiyorum. Ama doktor değil eczacı tedavi etmişti kardeşimi. Buradan iki tane sonuca ulaşabilirsiniz. Birincisi, doktorlar işini iyi yapamıyor, eczacı daha iyi yaptı. Ki bu sonuç bence çok saçma bir sonuç olurdu. İkincisi de karşımızdaki kişi doktor değilse bile gerçekten bir doktor gibi olayı analiz etti ve çözüme ulaştırdı. Bu da demek oluyor ki karşımızdaki insanın mesleği o olmasa da bu işi yapabilecek potansiyelde olabilir. Bu işi yapsın demiyorum ama bu işi yapabilecek potansiyelde olabilir diyorum. Burayı tekrar söylüyorum yanlış anlaşılmasın diye. Nasıl yani mesleği bu olmadığı halde gidip bu işi yapmasını tolere mi etmeliyiz sorusu belki gelecektir aklınıza. Hayır, elbette hayır. Ama demek istediğim şeyi en başta söylediğim cümleye geri getiriyorum. İngilizce bilen bir kişi de kitap çevirisi yapabilir, makale çevirisi yapabilir Ya da artık her neyse önüne gelen şey onları çevirebilir. Fakat bu eserin niteliği nasıl olur? İşte bu kısım tartışılır. Yüzüklerin Efendisi'ni daha önce okuduysanız biliyorsunuzdur. Yüzüklerin Efendisi'nin çevirisi mükemmel bir çeviri. Aynı şekilde Taht Oyunları'nın çevirisini de ben çok beğeniyorum. Bunu daha önce bir yere yazmıştım ama birisi şey demişti, hani Snow, Sand gibi soy isimler var Taht Oyunları serisinde. Bunlar seride kar, kum şeklinde çevriliyor. Bunun hoş olmadığını söylemişti birisi yorumlarda. Bence çok hoş bir fikir. Çünkü gayrimeşru çocuklara verilen soy isimlerin işte Snow, Sand diye özel bir isimmiş gibi tekrarlanmaması, bunun da Türkçe'ye çevrilmesi benim cidden hoşuma gitmişti. Zaten yazan yazarın da eminim ki hadi bunların soy ismi kum olsun, bunların soy ismi kar olsun, özel bir isimleri olsun diye düşünerek yaptığını zannetmiyorum. Tam aksine işte kuzeyde doğan çocukların soy ismi kuzeyle alakalı kar, kar olsun. İçin hani bir tarafı kum olsun, bir tarafı kar olsun. Sallamasyon verilmiş bir lakap gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani ben okurken öyle hissettirmişti bana John Carr ismi mesela. Bu yüzden çok yadırgamadım. Gelelim çevirmenle İngilizce bilen kişinin arasında ne gibi farklılıklar olur buna. Kendim de çeviri yaptığım için zamanında, ki asla bir daha böyle bir şeye girişmek istemiyorum. İnanılmaz zor bir iş bence. Her ne kadar önümüze gelen İngilizce bir metni çevirmek çok basit gibi görünse de hiç öyle olmadığını ben gerçekten çeviri yaptığım zaman daha iyi anlamıştım. Ben çok eski bir metni çevirmiştim. Çevirdiğim metin, düşünün, hiyerogliflerden Latinceye çevrilmiş, daha sonrasında Yunanca'ya çevrilmiş, Yunanca'dan İngilizceye çevrilmiş ve oradan Almanca'ya bilmem neye derken tüm bu çevirileri Türkçe'ye çevirmeye çalışıyordum. Ve inanılmaz zorlu bir süreçti. Eğer daha önce çeviri yaptıysanız veya halihazırda bir çevirmenseniz bunu çok iyi bilirsiniz. Çeviri anlam kaybına sebep olan bir eylem. Genel olarak böyle. Hatta yazarın anlatmaya çalıştığı şeyi tam olarak yazarın anlatmak istediği şekilde aktarmak imkansıza yakın zor bir iş. Nasıl ki Türkçe bir şarkı Türkçe söylendiğinde farklı, İngilizce çevrildiğinde farklı hissettiriyorsa çeviri eylemi de çevrilen eserin anlam kaybına uğramasına sebep oluyor. Edit'ten geliyorum. Şunu söylemesem çatlayacağım. Bakın şimdi. You see reality, you know that as much as I do. We cannot be together, not possible, you know that too. Falan filan. Şimdi Türkçesine bakın. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka Dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Yavrucağımı nasıl çevirsin? Hadi. My little child. My little pony. Hal böyleyken bir şeyleri okurken çevirinin bundan daha da kötü bir formda olması okuyucuyu daha çok zedeliyor bence. Özellikle son zamanlarda mesleği çevirmenlik olmayan, sadece İngilizce bildiği için bir kitabı çevirmesine müsaade edilen insanların çevirileri okuduğumuz kitapları batırıyor. Bunun nazik bir söylenme şekli yok, kusura bakmayın ama öyle. Hatta bu noktada da direkt kitap ismi vereceğim. Yani Sis ve Öfke Sarayı mıydı? Ay, kitabın adını da unuttum, dur. Sis ve Öfke Sarayı, evet. Sis ve Öfke Sarayı kitabını okurken ben o kadar çok story attım ki yani hayatımda bu kadar acayip kelime seçimleri ben hiç görmemiştim. Mesela apış arası çok ilginç bir ifade oluyor gerçekten. Kitabı çeviren kişinin çevirmen mi yoksa İngilizce bilen birisi mi olduğunu bilmiyorum açıkçası. Eğer biliyorsanız siz beni aydınlatın lütfen. Ama en azından çeviriyle alakalı çok fazla tecrübeye sahip olmadığını söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi Feylord'un secdeye varması ne demek? Feyre'nin mahalle karısı gibi söylenmesi ne demek? Hani çok ilginç, anlatabiliyor muyum? Ve bunlar uydurma kelimeler değil. Gerçekten mahalle karısı gibi carladı, su foşurdadı gibi kelimeler gerçekten bu kitapların Türkçelerinde mevcut. Hala daha açarsanız bulabilirsiniz bu kelimeleri. Burada yine cümlemin en başına dönüyorum. Evet, herkes kitap çevirebilir. Bir dili biliyorsanız e, o dili konuşabilecek kadar, o dilde çeviri yapabilecek kadar, o dile hakimseniz elbette o dildeki herhangi bir eseri de Türkçe'ye kazandırabilirsiniz. Ama niteliği nasıl olur? Benim yaptığım çeviriden ismimi çektirme sebebim buydu. Bana gelen metinlerden birkaç tane örnek göstermek istiyorum size. Elimde varsa göstereceğim ama öfkeyle pek çoğunu silmiş de olabilirim, bilmiyorum. Bir çevirmen olmadığım halde bazı edebi eserlerin İngiliz Dili ve Edebiyatı mezunu olan, biz mezun olduğumuzda filolog olarak mezun oluyoruz. Bunu da söylemekte fayda var bu arada. Filolog dil bilimci demek. Yani biz bu dili oluşum aşamalarından tutun nasıl öğretildiğine, bu dil öğretilirken hangi metotlar kullanılmış buna, bu dildeki kelimeler nasıl ve ne şekilde çevriliyor vesaire, dille alakalı her şeyi öğrenerek mezun oluyoruz. Dolayısıyla bölüm mezunu olan bir kimsenin çeviri yapmasında ben bir beis görmüyorum. Ki görseydim zaten bu işi kendim yapmazdım. Bu işin altından kalkamazdım. Bu işin altından gerçekten kalkabildiğimi düşündüğüm bir dönemde öğreniyorum ki Kitapta yaptığım, verdiğim çevirilerin pek çoğu değiştirilmiş. Şöyle düşünün. Edebiyat bilmeyen bir insanın edebi metin çevirmesi ne kadar nitelikli olabilir? Yüzüklerin Efendisi'ni çeviren hanımefendi bile diyor ki çeviri yaparken eski Türkçe sözlükleri karıştırdım. Yani onu en çok zorlayan eserlerden biri olduğunu söylüyor Yüzüklerin Efendisi'nin. Mesela Bag's End. Normal bir çevirmene verseydiniz çantanın sonu diye çevirebilirdi bunu. Ama buna çıkın çıkmazı demek gerçekten nasıl bir zihnin ürünü? Yıllar yıllar önce üniversite sınavına hazırlanırken bir paragraf sorusu çıkmıştı karşıma. Hatta o soruyu çözdükten sonra soruyu kesip panoma yapıştırmıştım. Ve şöyle bir cümle vardı: Çeviri kokmasın çevirileriniz. O kadar doğru bir cümle ki sadece İngilizce bilerek bir kitap çevirmeye çalışan insanların eserlerinde bunu çok net görüyorum. Çeviri gibi hissettiriyorlar gerçekten, kitap gibi değil. Aktarırken zaten anlam kaybı yaşatıyorsunuz metne ve çevirirken çok daha ruhsuz, soğuk bir hale getiriyorsunuz. Bunun sebebi hem başka bir dile aktarılması hem de sizin çeviride çok da yetenekli olmamanızdan kaynaklanıyor bana kalırsa. Şimdi gelelim benim başıma gelen olaya. Yine başta da söylediğim gibi siz hak verirsiniz ya da vermezsiniz. Bunun kararını tamamen size bırakıyorum. Bana verilen metin dediğim gibi çok çok eski bir metindi. Yani bana ulaşana kadar metin yeterince anlam kaybına uğratılmış. Özellikle Hristiyanların elinden geçtiği zamanlarda işte misyoner faaliyetler dolayısıyla kendi dinlerine benzeterek yazdıkları kısımlar çok fazla olmuş mesela. Biz bu anlam kaybına daha fazla sebep olmadan eseri doğru bir şekilde çevirmeye çalışıyorduk. Ve bir kısımda kitabın sonuydu yanılmıyorsam, epilog diye geçiyordu. Bu kısımda insanlar işte o an tapındıkları Tanrı'ya dua ediyorlar ve bu duayı yazmışlar. Şu şekilde bir ibare var. Bu işi birlikte yaptığımız kişi bana notlarını gönderdi ve bu kısmı sen sanatın efendisisin şeklinde çevrilmiş. Ve ben dedim ki sen sanatın efendisisin değil. İngilizcenin Old English dediğimiz bir dönemi var. Eski İngilizce. Bu eski İngilizcenin, özellikle kuzeyli insanların konuştuğu İngilizcenin şu anki İngilizce ile çok bir alakası yok. Hatta bu Vikinglerin, işte kuzeyden gelenlerin hayatına Fransızlar girdikten sonra çoğu kelime İngilizceye katılıyor. Ondan öncesindeki kelimeler ne biliyor musunuz? Strength, sword, war, savaş mesela. Bu tarz kelimeler daha çok hakimken Fransız etkisiyle birlikte daha farklı kelimeler İngilizceye girmeye başlıyor. Mesela ne? Romance atıyorum. Yani düşünün, dil o kadar çok değişen bir şey ki hala bile değişiyor. Hala bile Türkçe sözlüğe kelimeler ekleniyor. Kaldı ki İngilizceye eklenmesin. Hal böyleyken bunların hiçbirine, yani bu güncelliğe hakim olmayan bir kimsenin yaptığı çevirinin ne kadar doğru olduğu düşünülebilir. Cümle buydu, tamam mı? Ben dedim ki hayır, sanatın efendisisin gibi bir şey söylemiyor burada. Aksine oradaki art ifadesi Old English bir kelime, yani bizim bildiğimiz to be fiili olan are. Benim ismimi çekmeme sebep olan En önemli olay da benim yaptığım çevirilerin değiştirilmiş olması, farklı bir şekilde anlatılarak o kitaba eklenmiş olması ve kitapta benim adımın geçiyor olmasıydı. Kesinlikle ömrü hayatımda bir kere çeviri yaptım ve bir daha hiçbir zaman çeviri yapmam cümlesini bu yaşadıklarımdan sonra kurdum. İnanılmaz zor bir iş ve şu anda çevirmenlerin gerçekten hak ettiği parayı aldıklarını da düşünmüyorum ve çoğu yayın evinin çevirmenlerle değil de işte İngilizce bilen kimselerle çalışmasındaki sebebin de bu olduğunu düşünüyorum. Tıpkı devletin ücretli öğretmenliğe daha meyilli olması gibi. Yani kalifiye öğretmene elli bin lira para vermektense ücretli öğretmene daha az miktar para ödemek, hatta öğretmen bile olmayan insanlara öğretmenlik yaptırmak tamamen daha az para çıksın mantığıyla ortaya çıkmış bir şey. Aynı şekilde yayın evlerinin de işte İngilizce bilen insanlara çeviri yaptırması ve çevirmenlere yönelmemesi tamamen maddi kaygılar sonucu yapılmış bir şey. Şimdi gelelim en başta söylediğim cümleye. Bazen mesleğiniz işte A mesleği olmasa da o mesleği yapan kişiden çok daha iyi bir iş ortaya çıkarabilirsiniz. Bu doğru. Ama istisnalar kaideyi bozmaz. Yani biz e, çeviri yaparak hayatımızı idame ettirmek istiyorsak o zaman çevirmenlik okumalıyız. Yeminli tercümanlık sertifikası şu bu alarak işte bu işe yöneleceğimiz eğitimler almalıyız. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında sadece İngilizce bildiğimiz için çeviri yapmak neye benziyor biliyor musunuz? Bir şarkı dinliyorsunuz ve hmm, şunu söylüyor, hmm, bunu söylüyor, ha okey şöyle diyor demek olur. Bu noktada gördüğüm en bariz örneklerden birisi de şeydi yanılmıyorsam Olimpos Yayınları'nın Kabil'in Çene Kemiği kitabında da böyle çeviri problemleri vardı. Orijinal metinde şunu şunu görmekten nefret ederim diyor karakter. Ee, Türkçe metinde şunu şunu görmekten hoşlanırım diyor. Yani nasıl karıştırılabilir? Bu sadece gördüğüm en basit hatalardan biriydi mesela. Hatasız iş aramıyoruz elbette. Ama gerçekten bir işi yapabilecek potansiyelde değilsek bu işe kalkışmamamız gerekiyor. Bir noktada kafamız mı karışıyor? Gidip başkasına sorabilecek kapasitede bir insan olmamız gerekiyor. Özellikle günümüzde şunu o kadar çok görüyorum ki sırf kendini rezil etmemek için, bu ne demekse zaten, başka birine sormuyor. Bilen birine asla danışmıyor. Kendi kafasının dikine gidiyor insanlar ve bilen birine danışmadan kendi kendilerine yaptıkları işte de rezillik yaşıyorlar. Niye yani niye? Kendini neden bu duruma düşürüyorsun ki? Alçak gönüllü olmak ne zamandır yanlış bir şey? Bu noktada bir sıkıntı yaşıyorum, bana yardımcı ol. Bunu demek neden bu kadar zor? Ben anlamıyorum gerçekten. Bir de çevirinin ne kadar anlam kaybına sebep olduğuna dair tek bir örnek daha verip bu videoyu kapatacağım. Ee, videonun ana fikrini şöyle söyleyeyim. Ondan sonra bunu anlatmaya başlayayım. Evet, elbette İngilizce biliyorsanız ya da Fransızca biliyorsanız, Almanca biliyorsanız o dilde çeviri yapabilirsiniz. Çünkü o dili anlıyorsunuz demektir.
Ama yaptığınız çeviri ne kadar nitelikli olur? İşte bu kısım tartışmaya açık bir kısımdır. Mesela şu an benim yaptığım çeviriyle bir mütercimin yaptığı çeviri ne kadar birbirine benzer olabilir? Arasında ne gibi farklılıklar olabilir? Bu elbette tartışmaya açık bir konudur. Ve bu noktada eleştiri alan bir kimsenin de e, acayip tepkiler vermesini çok bayağı buluyorum. Bir yazıyı sevmediğimiz için bırakmak ayrı şey, çevirisinden hiçbir şey anlamadığımız için bırakmak apayrı bir şey. Gerçekten bu noktada bir hemfikir olalım zaten. Benim bu videoda söylemek istediklerim bu kadardı. Bilmiyorum, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa her zamanki gibi yorumlara yazabilirsiniz. Her videonun sonunda hatırlattığım gibi eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Normalde bu videodan hemen sonra Hainin Mührü videosu gelecekti ama Hainin Mührü için cosplay yapacağımdan dolayı e, ve peruk sipariş ettiğim için e, o video biraz gecikecek. Ondan sonra gelecek olan video her neydiyse şu an hatırlamıyorum. O gelecek. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.